Sadece sokaklarda mıyız? Sadece meydanlarda mıyız?
İşte bayraklarıyla eşlik eden Bursa!
Her zamanki gibi umutlu, her zamanki gibi gür yankılanıyor bu marş. Çünkü bu marş bir milletin ayağa kalkışı, bir halkın özgürlük tutkusunun marşı. İşte biz o tutkunun neferleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bugün gurur günümüz. Bugün en büyük bayramımız, en büyük bayramımız. Bir millet olarak bağımsızlığımızı dünyaya ilan ettiğimiz en mutlu günümüz bugün. En mutlu günümüz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sevgili Bursalılar, bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 102. yılı kutlu olsun. Güzel Bursa'mız Cumhuriyete hep sahip çıktı. Hep sahip çıkacak. Her 29 Ekim günü Cumhuriyet yürüyüşümüzü burada Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda on binlerle coşkuyla yürüyoruz. Coşkuyla kutluyoruz. Bugün bizim için sadece bir bayram günü değil. Bugün bir milletin küllerinden yeniden doğduğu, kendi kaderini kendi elleriyle yeniden yazdığı o büyük günün yıl dönümü. Bugün aynı zamanda Cumhuriyetimizin değerlerini geleceğe taşıma görevi, geleceğe taşıma sorumluluğunu da hatırlama günüdür. Gemlik'te, Keles'te, Karacabey'de emeğin değer görmesidir Cumhuriyet. İnegöl'de, Orhangazi'de, Gürsu'da, Kestel'de üretimin, Orhaneli'de, Harmancık'ta, Mustafa Kemal Paşa'da doğanın, Osmangazi'de, İznik'te tarihin, Yıldırım'da, Yenişehir'de, Büyük Orhan'da dayanışmanın filizlenmesidir Cumhuriyet. Halkın refahı için rantın keyfin değil, aklın, bilimin galip gelmesidir Cumhuriyet. Cumhuriyet böyle bir şey.
Çok teşekkür ederiz.